Var.
Çay içmeye gidelim.
Buraya gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum.
Zamanı yok
Zamanımız varsa gidelim.
O zaman tek araba çalışacak.
Haftanınki de size.
Ya bugün liste, bu akşam liste gelecek.
Yarın gelecekmiş liste.
Listeler değişir çünkü sokağa çıkma yasağı kaldırıldı.
Liste bu akşam gelir. Cumartesi günü yapabiliriz mesela mangalı.
Akşam. Sıkıntı var ya. Şey takılıyor bazen.
Görüşmek üzere.
Amin. Cümlemize.
Ben bu abiye soruyordum. Ben de nereye sorayım?
Genelde öyle oluyor. Abi uzun zamandır araba kullanıyorum.
Doğru maşallah.
2004'ten beri araba kullanıyorum.
Belediyenin mi şahıs malı mı?
Yok, bu şahs abi. Mesela özel.
Kendi değil değil mi?
Yok.
Çocukluğumdan beri hayalimdi büyük araba kullanmak.
Hı hı.
Hep ben, yani daha doğrusu en büyük hayalim tır kullanmaktı. Tır süreceğim, tır süreceğim. En sonunda tırı sürdük. Çok şükür.
Tır şoförlüğü yaptınız mı?
Tır şoförlüğü yaptım. Şehirler arası otobüs kaptanlığı yaptım.
Hı hı.
Kamil Koç'ta ve Asya Tur'da.
Evet.
Onları da yaptım. Şu anda da Bursa içerisinde, şehir içindeyim.
Hı hı.
Bu minibüslerde çalışıyoruz.
Şehir. Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
Normalde 2004'ten beri ehliyetim var.
Hı hı.
Ama şoförlüğüm hemen hemen 6-7 senedir var.
Zorlukları var mı efendim bayan olarak bu mesleği yapmanın?
Tabii ki var. Yani şehirler arasında da mesela kabul eden oluyor, olmuyordu.
Ne gibi zorlukları var?
Şoförler arasında isteyen, çok takdir eden de oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Elin hamuruyla ekmek, elin hamuruyla erkek işine karışma diyenler de oldu.
Hı hı.
Git evinde otur diyenler de oldu. Ama çok takdir oldu. Şehirler arasında çalışırken Antalya'dan çıkacağım zaman iki tane bayan yolcum binmek istemedi.
Hı hı.
Bayan olduğumu görünce binmek istemediler. Otobüsün saatini değiştirmek istediler.
Hı hı.
Muavinimiz en son araba bizim olduğunu söyleyince mecbur kaldılar binmeye.
Evet.
2 ve 3 numaralı koltuğa oturdular.
Hı hı.
İşte böyle bir Yasin kitabını açtılar. Komple Kur'an'ı oturup bitirdiler. Daha sonra bir bardak su istediler. O suyu okudular. Sonra muavinle bana gönderdiler.
Evet.
Nazar değmesin diye. Sonra da inerken tabii ne zaman tekrar gideceksin? Antalya'ya beraber dönelim diye. Bu sefer de takdirler geldi. Kadınlara mesajım, Burlaş'ta çalışan bayan şoför arkadaşımız Ayşe Hanım'la beraber biz kadınlara örnek olmak istiyoruz. Cesaret olan bayanlar azıcık cesaretlerini daha da arttırırlarsa bu işi yapabilirler. Kadınlar istedikten sonra yapamayacakları hiçbir şey yoktur. Diğer bayanları da aramızda görmekten gurur duyarız. İstiyoruz da. Dünya Kadınlar Günü hepimize kutlu olsun.